Türkiye'de artan koronavirüs vakalarının sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamış olduğu kısıtlamalar kapsamında koronavirüs vakaları aslında düşmeye başladı. Bunu biz değil uzmanlar söylüyor. Bu kapsamda Ödemiş'in Hayat Eve Sığar haritasına baktığımızda geçtiğimiz aylarda daha kırmızı olan bu harita yavaş yavaş mavileşmeye başladı. Bugün bu haritayı Ödemişli vatandaşlarla değerlendireceğiz.
Bu harita gerçek değil yani bence.
Niye öyle dediniz? Bu Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu uygulamadan almış olduk.
Çünkü tamam doğrudur ama bu kadar yani nokta halinde değil. Ödemiş'in her yerinde var bu hastalık.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Valla ben evden çıkmıyorum. İşim olursa böyle çıkıyorum. Zaten korona geçirdim.
Çok geçmiş olsun. Semptom gösterdiniz mi?
Rahatsızlandım. Doktora gittim. Doktor hastaneye sevk etti. Sağlık ocağı. Sağlık şeye gittim. Hastaneye gittim. Hastanede kontrol ettiler. Ertesi gün eve geldiler. Hap verdiler. Bakım çok şükür kendim kurtulacakmışım. Biraz kendi imkanlarımla bakıldım. Yoksa devlete kalsa ölecek insanlar.
Ne hissettiniz o kalmış olduğunuz 14 günlük karantinada?
Hiçbir şey hissetmedim. Allah'a tevekkel oldum.
Bugünkü Ödemiş koronavirüs haritası. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben buralı olmadığım için ben Ağrı Doğu geldim de buranın önce hallerini bilmiyorum.
Nerede yaşıyorsunuz? Nasıl oradaki durum?
Oradaki durum iyidir buraya göre.
Önlemler alınıyor mu?
Anlıyor tabii.
Vatandaş maskesini takıyor.
Tabii. Halk olarak bizim şey almadığımız, maskemizi takmıyoruz. Sosyal mesafemizi koruyamıyoruz. Temizliğimize bakamıyoruz ondan.
Ya evde kalmalıyız bence, çıkmamalıyız dışarıya da mecburen çıkıyoruz.
Çıkmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Dikkat ediyor musunuz?
Yani kendimize göre dikkat etmeye çalışıyorum. Benim yakınımda hiç olan olmadı yani, ben görmedim ama ya olmasın da bence uzak dursun bizden.
Şu anda bugünkü Ödemiş koronavirüs haritasını görüyorsun. Nasıl değerlendiriyorsun bu haritayı?
Gayet iyi, gayet güzel.
Önlemleri alıyor muyuz sence Ödemiş'te?
Alıyoruz.
Vallahi iyi görmüyorum hiç.
Değerlendirmeni istiyorum. Kırmızılıklar biraz azalmış sanki. Bakıyor musun Hayat Eve Sığar'a düzenli?
Evet. Vallahi bence biraz dikkat etmek lazım.
Etmiyor mu insanlar?
Evet.
Siz ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Ödemiş'in koronavirüs haritası bugünkü. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani ben bugün ilk defa dışarıya çıktım uzun zamandan beri ve korkuyorum inanın.
Epey dikkatlisiniz.
İnanın.
Peki bakıyor musunuz Hayat Eve Sığar'dan haritaya?
Bakmıyorum, moralim bozuluyor çünkü.